Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte yeni gelen Estate evde saklambaç oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Aha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni ev. Bakar mısınız? Malikane ev demek ayıp kaçar. Şimdi saklambaç oynayacağız.
Oo.
İlk ebe kim olmak ister?
Sen, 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 sen. Tabii ki de sen olacaksın.
Yo, ben değil. Hayır.
İyi, hadi ben olayım, ben olayım, ben olayım.
Hayır,
Tamam mı?
Bu arada şey
İlk defa.
ben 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 ben.
var mı?
Ne, Bilge mi olmak istiyor?
Ben.
Hayır. Ee, şey.
Tamam, Ece olacak. Ece, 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 Ece. Tamam. Heh, Ece olsun.
Şey var mı? Ee, yani e, böyle boyunu küçülmek, e, saçını yeşil dönüştürmek,
Ne? Var, var, var aşkım, var. İstediğini yapabilirsin. Tamam mı?
Var bir
saçını
İstediğin serbest.
koşu.
çıkartmak, her şeyini çıkartmak var mı?
Var.
Var, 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 var. Hadi bakalım.
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sadece hani sizi bulduğumda eve ışınlanmalar, kaçmalar vesaire istemiyorum.
Evet, haksızlık olmasın. Tamam, hemen şurada şey yapalım.
Evet.
Tamam.
Ebe nereye yapacaksın Ece? Burası olsun, tamam mı? Hadi bakalım. Ebe alanı burası.
Burası olsun ebe alanı. Hadi bakayım.
Tamam.
Sayıyorum.
Ece, diğerlerimiz sadece küçülsün. Sadece Bilgiye serbest olsun. Diğerlerimiz sadece küçülsün. Tamam mı? Kimin kim olduğu belli olsun.
Tamam.
Haydi bakalım.
Tamam. Hadi bir, iki, üç.
Şöyle küçüleyim iyice. Tamam, başla sen.
Başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
on, yirmiye kadar say. Hadi bakalım.
Hayır. <laughs>
yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Abone olmayı da unutmayın. Başlıyorum arkadaşlar.
Başla bakalım.
Ama benim benim daha bitmedi.
Benden günah gitti. Kapıyı kilitliyorum.
Saklan saklan, devam et.
Dışarı çıkmamışsınızdır umarım. Sadece evin içi var.
Evet, bahçe yok. Evin için. Aynen.
Sadece evin içi var. Dışarı çıktıysanız çok şanslısınız. Çünkü bulundunuz. Aha, sen kimsin?
Aha, kimseyi buldun mu?
Buldum.
Kimi buldun?
Buldum. Sen kimsin?
Üstüne tıkla bakayım.
Elif. Elif'i buldum.
Aa, Elif Sobe.
Elif arkadaşım çok güzel saklanmışsın. Sadece saçların filan böyle çok belli oluyordu.
Ece. Bulduk, buldukları sandalyeye otursun, tamam mı?
Tamam, bulduklarım.
Buldukları sandalyeye otursun.
Aşağıda, aşağıdaki sandalyelere otur. Aşağıda sandalyeler var. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Sobelemek yok bu arada, tamam. Aha, Ebru.
Ha, Ebru zaten saklanamamıştı ya.
Ebru. Çok saklanamamıştı.
Olsun, ikinci turda saklanır.
Tamam, sen de şuradan gel gel, buradan kolayca gidebilirsin.
Tamam.
Oo, benim yerim çok iyi.
Tamam, oradan git. Şimdi bakıyorum.
Ben de güzel bir yere saklandım. Ece beni bulamaz. Ece beni bulamaz.
Ben seni bulacağım. Bakayım. Aha, şurada olabilirler mi?
Ee, nereleri arıyorsun acaba Ece? Söyle bakalım. Keşke seni izleyebilsek.
Arıyorum. <laughs> Evet ya.
Spectate olsa. <laughs> Değil mi?
Nereye saklandınız?
Ben de tam onu söyleyecektim.
Koca malikanede nereden bulacağım ben sizi?
Çok fazla böyle gizemli mizemli yer yok Ece. Bulursun bence.
Abla ben sana gitmen için yer oklar koyayım mı?
Yok, bekle.
Ay koyma aşkım. <laughs> Hemen de yerini belli ediyor.
Bence koyacağım, koyalım, koyalım.
Hadi koy bakalım.
Tamam, koymak istiyorsan koyabilirsin.
Aha. Aha. Aha.
Aha.
Aha gördüm seni. Cantu.
Abla şu an koyamam. Çok yakınımdasın.
Canto'yu mu buldun?
Evet. Cantu'yu buldum.
Abla çok yakınımdasın bu arada.
Canto.
Bir dakika.
Bana da çok yakındı. Bana da çok yakındı az önce. Ay.
Bilge yoksa bunun içinde mi?
Cantu ağlayarak gitti.
Hayır.
Cantu otur bakalım sandalyeye.
Hayır.
Bulunanlar otursun.
Kıpırdamam gerekiyor. Çok yakın. Şu an banyonun içinde ve ben odanın içindeyim.
<laughs> Heyecandan ağzını kapatıyor Bilge. <laughs> Aha Ece bana çok yakın.
Hmm.
Anam Ece.
Buldum. Yastıkların içindesin Bilge.
Orada değilim.
Ana!
Hayır orada değilim.
Gördüm.
Orada değilim.
Yastıkların içindesin.
Orada değilim.
Tıkla
<laughs>
Bilge
tıkla. Aha,
Ya.
gördüm bak.
bulmuş. <laughs> Çok güzel saklanmış ama değil mi?
Buradaymış.
Çok güzel saklanmış.
Evet. Bu taktiği bildiğim için bulabildim. Şimdi annem de burada.
Ben sana yardım edeyim mi?
Bakayım.
Hayır yardım etme.
Hayır, yardım etmek yok.
Hayır.
O zaman sadece bakayım.
Tamam sadece bak, yardım etmek yok, tamam mı?
Tamam.
Annem burada bir yerde olmalı.
Belki bu odada değilimdir.
Abla bence Abla bence kasanın içine girdi.
<laughs> Gidin bakalım.
Hay.
Daha hala kasanın şeyini araştırmadık ha bu arada. İki gün geçti.
Evet, kasa nerede bilmiyorum ben.
Hı hı.
Ben biliyorum. Bakayım oraya.
Hani şey koymuştuk ya.
Ha, kasa nerede biliyoruz ama şey nasıl açılacak filan onu bilmiyoruz.
Evet evet.
Şuradaki tabuta basınca açılıyor mu?
Ece bizi. Kim kaldı bu arada? Kim kaldı?
Sen kaldın.
Chat'e yazalım bakalım.
Ela var galiba.
Aha. Rabia kalmış. Rabia. Rabia'yı bulamadın. Evet.
Hadi bakayım buralara da.
Ela da var. Bir de Ceren var.
Hmm.
Ceren, ben, Ela, Rabia. Dört kişi bulamadın Ece. Bul bakalım bizi. Nereleri arıyorsunuz?
Bulayım. Şu anda yoga alanını ayır, arıyor, arıyorum.
Arıyor oraya. <laughs>
Arıyorum.
Girdim kasaya.
Hadi. Aha, ben dışarıdayım. Kapıyı açın içeri gireyim diyor. Tamam gel.
Yok.
Kimmiş o? Aha.
Birisi.
Yokmuş.
Ay, avatarından çok tanıyamadım.
Tamam.
Ben kasaya girdim şimdi çıkamazsam çok fena olur.
İpucu buradalardayım. Buradalardayım. Buradalardasın.
Sobe yapabilir miyim yoksa sadece aramam var?
Ceren.
Aha, Ceren'i mi buldun?
Sadece arama. Hayır, buradalardayım yazmış bana bir tane şeyde.
Tamam. Hmm. Ada içeriye ne girdi? Aha.
Hmm. Ya Ceren buradalardasın da yoksun ya.
Buradalardan bulamadın mı Ceren'i? <laughs> Ece.
Aha, bir şeyler koyuyor.
Heh, kimi buldun?
Bir dakika bir dakika. Ceren burada bir yerde. Ceren çok yakın.
Ha, ben de bomba patlatacağım. Bomba patlatacağım. Bakalım bul beni. Bomba nerede? Bomba bomba bomba.
Buldum. Buranın içindesin. Aha, Ceren'i buldum.
Ha?
Sen Ceren'sin değil mi?
Arkadaşım.
Yok, bu Ceren değil.
Arkadaşım.
Kimmiş o?
Arkadaşım sen oraya otur, ben sadece bakıcıyım.
Ceren. Heh, tamam.
He.
Bakıcıyı. Alina sen de bombalar patlat bakayım. Bulmayı. Aha.
<laughs> Hadi bakalım.
Buradan, buranın içindesin.
Nerenin?
Bu oturdum koltuğun.
Hayır, koltukta falan değilim. Neredesin sen?
Bir dakika bakayım.
Orada ben şu tipsiz suratlı olan benim.
Aha.
Bomba mı patlatıyor anne?
Evet, buralarda yakınlarda demiştim.
Evet.
Bahçede.
Hayır.
Bahçede olamaz.
Hayır bahçede valla
Bir tane daha
Bir dakika bir dakika.
bahçede.
patlattım.
Ş- şurada gibi ama orada neresi?
Bahçede.
Bir tane daha patlatacağım şimdi. Biraz şöyle içeride patlatayım da. Heh.
Buradasın. Burada bir yerde olman lazım.
Neresi?
Burada bir yerde.
Gel bakalım, gel bakalım, bul beni.
Bu makyaj masalarına falan mı saklandı ya?
Gel.
Abla kapıyı açar mısın? Dışarı çıkamıyoruz.
Hayır, patlama biraz daha şurada gibi.
Biraz daha içeride patlatayım bari. Hep dışarıdan mı bakıyorsunuz acaba?
Biliyorum. Sen kasanın oradasın.
Hayır bak, patlattım, görmüyor musun?
Dur. Bakayım ben.
Bir dakika, ne bir daha patlat.
Tamam dur gelsin. Gel, patlatıyorum, hazır mısınız? Dur patlatacağım şimdi, gelmedi. Heh, geldi. Hop.
Bu taraflarda değil.
Gördün mü?
Böyle bir yerde patlatıyorsun.
Aha.
Aleyna sen neredesin? Onu bir göster bakayım.
Biraz eski bilgiyi bulduğun taraflara doğru gel.
Bakayım.
Hmm. Evet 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 çok yakınsın.
Burada olman gerekiyor.
Heh, gel gel çok yakınsın.
Beni de bekleyin.
Mutfakta bir şeyin içine girmiş. Bir dakika.
Aha, Bilge yaklaştı. Bilge yaklaştı. Sıcak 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 sıcak.
Burada bir yerde.
Bir dakika.
Bunların içinde olmalısın ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Yok.
Ne?
Az önce az önce şey verdim. Aha, aha Bilge.
Buldum. Buldum.
<laughs>
Buldum.
Ay dedim bunların bir tanesinin içinde dedim.
Buldum.
Buradayım, buradayım.
Başka birisi var mı?
Kim kaldı? Oh. Aha Ece, Model of the Year. Patlatsın bakalım, bulalım. Kim kalmış? Aha, abone ol sen de arıcık ol yazmış.
Abone ol sen de.
<laughs> Kaybedenler yeri. Ben de kaybettim çocuklar.
Kaybedenler yeri. Ebru var, Elif var, Cantu, Bilge, annem, e, ondan sonra Ceren.
Güzel buldun. Bakayım.
Ela var işte. Ela, Ela.
Tamam o zaman patlatsın bulalım. Patlat da bul bulalım seni.
Patlat Ela.
Aha.
Of, çok uzaktan geldi bu ses.
Çok uzaktan geldi. Bakalım. Hadi Ece sen sol tarafı, ben sağ tarafı arayayım. Dışarıda değil, dışarısı.
Şu an, şu anda mikrofonu kulağıma koyuyorum.
Bulduğun her saniye bomba patlat. Aha.
Aha ba- bana uzak, sana yakın değil mi?
Evet.
Aha.
Dışarıda mı?
Bana da dışarıda gibi geldi.
Dışarısı yasak.
Aha.
Patlat bakayım bu. Ay.
Aha burada. Burada bir yerisi. Burada bir yerisi.
Ora orası neresi?
Ee, şey merdiven gel, sol merdivenin orada.
Aa evet işte or oraya çok yakın.
Merdiven doğru gel. Burada bir yerde patladı. Çatıya falan mı çıktı acaba?
Yukarı mı çıktınız?
Bakayım. Zor saklandı burada ya.
Allah Allah.
Burada bir yerde patladı Ece. Aa, bir daha patlasın bakalım nerede patlayacak.
Bir dakika arkadaşlar, ben yatakla bir dışarı çıkacağım, bir bakacağım. Bir dakika.
Aha.
Dur ben kapıyı açayım sana.
Ben geçtim bile.
Bir dakika.
Aa, kasanın orada. Kasanın orada. Koşun.
Buraya çok... Kasa patlayıp duruyor.
Kasaya gidelim.
Kasa patlayıp duruyor.
Evet, evet. Aha, hemen yatak koyalım.
Durun, ben çok güzel koyuyorum.
Hop.
Ben size koyayım.
Koy bakalım Bilge, nasıl çok güzel koyuyorsun.
Dur. Durun. Bir dakika.
Ha, koy, koy, koy Bilge.
Aa, durun, ben silmişim, durun.
<laughs> Hadi Bilge. Heh, bir dakika.
Heh, koydum.
Koydu. Aferin Bilge. Hadi Ece gir.
Bir dakika, durun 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 durun.
Ya Bilge niye kaldırıyorsun?
Yam yam gibisiniz. Niye koydunuz? Yam yam gibisiniz.
<laughs>
Hadi he.
Aa, ee, ee.
Kasanın içinde mi? Kasanın içinde Rabia var.
Evet.
Beni oraya.
Rabia'yı da buldun Ece. Tamamdır.
Beni oraya.
Oo.
Rabia'nın yeri çok zordu.
Ece, nerede, kaç dakika sürdü bulman? Vallahi çok uzun sürdü ha.
Arkadaşlar on bir dakikada Ela'yı daha bulamadık.
Aa,
Hop, Ela da çıksın.
arkadaşlar.
Ela da çıksın.
Ela sen de çık. Ela sen de çık.
Tamam.
Şimdi Aleyna yumsun.
Çünkü ben ebe olacağım. Ben ebe olacağım. Ben ebe olacağım. Hazır mısınız?
Ben çok güzel bir yere saklanacağım.
Tamam. Okey arkadaşlar.
Tamam. Hazırsanız başlıyorum.
Aa, ben
Başla.
Sayıyorum, hiç bakmıyorum.
ben gördüm.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Aha, çok iyi bir şey biliyorum.
Oldu mu? on beş, on altı,
Olmadı.
Benim oldu ama.
on yedi. Dışarısı yok. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Başlıyorum vallahi, benden günah gitti.
Başla.
Kaybedenler yeri. Bulduklarım kaybedenler yerine gelsinler. Başladım. Şimdi hemen bir mutfağı karıştırayım. Mutfakta acaba kim olabilir? Mutfakta neler oluyor?
Arkadaşlar başka yere, yere saklanın. Benim olduğum yere saklanmayın.
Aha! Oo, Cantu, Cantu, Cantu sobe, Cantu sobe, Cantu sobe. Cantu'yu buldum.
Ne oldu? Ne
Aleyna
Cantu sobe.
oldu buldun?
Cantu'yu sobeledi.
Cantu sobe. Hemen şöyle banyoya geçelim. Şuralara falan girmiş olmasın. Bilgi girer vallahi. Şu ya- Aman yastık koydum yanlışlıkla.
Aleyna ben seni göremiyorum.
Şunu kapatayım.
Bir dakika.
Ben şu an şeydeyim Ece.
Bakayım.
Ay, sen hiç yerinden kıpırdama Ece. Ben kendim e, kendimi görüntülüyorum. Merak etme. Şimdi. Aha dışarıda biri var. Kim var dışarıda? Dışarısı yasak. Eğer birisi dışarıdaysa.
Dışarıda olanlar bulunursunuz, haberiniz olsun.
Vallahi ya haksızlık, dışarısı yok dedik. Kimdi o dışarıdaki?
Arkadaşlar ben dışarı saklanacaktım da.
Saklanmak yok. Dışarıda olan ebe. Aha birisi bomba patlatıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet, evet Bilge. Seni dinliyoruz.
Ben kendi rengimle kaldım valla.
Cantu'ya bakar mısınız ya?
Ne? Oo. Cantu.
Bulunmuş.
Cantu. Cantu hiç saklanmamıştı ki. Hemencecik buldum onu. Farsı, farsatı. Fırsatı olamadı herhalde.
Evet.
Bakayım. Ana hiçbir yerde yok bunlar ya.
Bazı kişiler yetişemiyor süreye.
Bakacağım. Aa burada birisi var. Burada birisini buldum. Kim bu? Bir dakika.
Orası neresi?
Bakayım. Kim bu? Çık bakayım sen oradan. Buldum seni. Ceren bu galiba. Tıklayamıyorum üstüne. Niye tıklayamadım ya? Tıklamam bozuldu gene geçen seferki gibi. Sen çık, seni buldum. Beni görüyorsun. Çık bakayım. Çık bakayım.
Ekranı kapalıysa.
Heh.
Aha Air bu.
Tamam. Ebru. Ebru. Ebru'ydu o.
Air bu.
Bakayım. Ebru'yu sobeledim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ece'den daha hızlı olmam lazım. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Hop hızlı hızlı gidiyorum. Aa birisi gene buralara saklanmış ya. Kim girdi gene şeyin içine? Ee, nedir onun adı? Şunu açalım. Şuradan.
Kıyafet.
Heh. Çok tek seferde koydum ama. Allah. Düştüm. İmdat. İmdat kalk.
Arkadaşlar.
Heh. Çıktım. Hemen bombayı alıyorum arkadaşlar. Şunu patlatayım. Gene birisi buraya girdi herhalde.
Bakayım.
Anne.
Aa yok. Burada.
Anne.
Efendim kızım. Burada kimse yok.
Ben sana, ben sana e, ışıklar ok koyacağım da sen aşağı iner misin? Yoksa belli olur yerim.
Aa tamam. Demek ki Bilge yukarıda arkadaşlar. Ben bu taraftan bu taraftan aşağıya gideyim. Aha yine biri patlattı. Ece nerede acaba ya? Ece'yi bulamadım arkadaşlar. Önemli olan Ece'yi bulmamdı. Çok önemliydi Ece'yi bulmam.
<laughs>
Bak, aa buldum birini. Şurada biri var. Sobe buldum seni. Çık bakalım. Çık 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 çık.
Orası neresi?
Adlarınızı göremiyorum. Bak köşede işte bunu buldum. Ee, bu kim? Bu ee, Rabia bu. Rabia bu. Buldum.
Aa, Rabia geçen çok iyi
Çık bakalım.
Aa koyamıyorum çünkü
saklanmıştı.
Evet. Buldum.
ablamın evi.
Çık. Bakayım. Ece oyunda. Yok bu Ada bu. Adaydı değil mi? Ya da Elif.
Elif.
İşte Elif çık. Buldum seni. Koş aşağıya. Aha. Aa, bu kim? Bu beyaz? Bilge.
Ya!
Buldum seni. Buldum.
Bulamadım.
Yaşasın. Buldum buldum buldum.
Ama e, ben yere nasıl koyabiliyorum da duvarları koyamıyorum?
Buldum. Bu kim? Bir dakika burada birini daha buldum. Ee, Ada buydu galiba.
E, evet.
Ada bu sensin değil mi?
Bu ada, ada, ada var.
Adayı buldum. Evet. Adayı da buldum arkadaşlar.
Şapkasından belli ya.
Güzel bulmaya başladım ha son anda.
Belli.
Kim bombaları patlatıyor? Ece sen mi patlatıyorsun?
Yok ben patlatmıyorum ama yani sıcak soğuk oynarsak soğuksun.
Oo. Bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Bence daha dört dakika oldu ve harika gidiyorum. Aha burada sanki birini gördüm.
Bence senin sakladığın, saklandığın odaya birisi saklanmış olabilir.
Ben asla olduğum yerden çıkmayacağım.
Bakayım.
Sen on dakika olunca çıkacağım.
Haydi bakalım dört dakika oldu. dört dakika oldu ve bayağı bir buldum aslında dört dakikada.
Eh işte.
Buralarda gerçekten kimse yok. Şuralarda tepeye çıkılıyor mu?
Dört kişi.
Beş kişi bulmadım mı ben ya? Bakayım kaç kişi bulmuşum. Bakayım. Bir, iki, üç, dört, bir de Bilge var. Beş. Beş kişi buldum Ece. Ne haber?
Aa, bilgi sayılmaz. Aa.
Sayılır ya. Niye sayılmasın? Ok atmış buraya. Cantu. E, hırsını okla bağlıyorsun Cantu. Her yere oklamışsın.
<laughs>
<laughs> Bakayım bunun altında falan böyle. Ay inşallah gizli bir yerler falan yoktur ya girecekleri. Hop.
Ay. Umarım.
Birisi burada patlatıyor. Gerçekten burada biri var. Acaba şu samanların içinde mi?
Bana çok yakın, bana çok yakın şu an.
Evet, burada biri patlattı az önce arkadaşlar. Yoksa şunun içinde mi? Oturabiliyor mu? Bakayım şunun içine saklanabiliyor mu? Yok, bunun içine sadece oturabiliyoruz.
Mutfakta olması gerekiyor bu arada.
Acaba aşağıdan patlatıyordu, yukarı mı şey geliyor? Bakayım. Yatak odasına bir gideyim bakayım. Yatak odasına iyice bakmadım ya.
Ya beni gördü birisi. Sakın yerimi söylemiyorsun.
Aha Bilge. Ece, Bilge gördü seni, değil mi?
Hayır.
Bakayım. Şuraya bakayım. Şuralara bakayım. Mutfak.
Ben beyazlı kişiyim bu arada, hemen söyleyeyim.
Ben, şu şey açılmıyor. Ay iznimiz olmadığı için Ece inşallah buzdolabına girmemişsindir.
Yok, ben izinli girilecek bir yere yapmadım.
Buzdolabını açamıyoruz.
Dışarıda çok iyi bir yer gördüm.
Tamam. Aa, bir dakika ya.
Kız git yanımdaki. Bak belli edeceksin.
Aha, Bilge, Ece'nin yanında biri var.
Buzdolabını açsana.
Buzdolabını açamıyorum, iznim yok. Aha, burada da
Hmm.
İzin yapılacak bir yere girmedim.
kimse yok. Tamam. Doğru söylediğine inanıyorum Ece.
Ben biraz dışarı bakacağım.
Bakayım. Şuraya şöyle. Yok arkadaş, burada da yok kimse. Benim saklandığım yerde biri saklanmış mı?
Bana şey...
Bakmış mıydım buraya? Güzel ya, ben beş kişiyi çabuk buldum ama Ece'den fazla mı süre götüreceğim nedir anlamadım ya. Her yere baktım arkadaşlar, nasıl göremiyorum? Sizler görebiliyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bakın.
Arkadaşlar bu arada
Aleyna mıydı o içeri giren?
Ana nasıl yani?
<laughs> Aleyna çok yakın.
Burada mısın? Aha. Ya.
<laughs>
Aa, gerçekten mi? Bakayım.
Şu anda aha.
Burada yok.
Yok, soğuklaştın. Az önce yakındın.
Siyah şurada mısın acaba? Bakayım. Aa, burada birini buldum. Buldum seni. Çık bakalım. Rabia'yı buldum bu sefer. Yaşasın.
Sen az önce Rabia'yı bulmamış mıydın?
buldum.
Yok e, şeymiş o, Elif'miş. Ben Rabia'yı zannettim. Saçları benziyordu. O Elif'miş.
Arkadaşlar.
Evet.
Anne.
Efendim kuzum.
Üst kata gel.
Geliyorum bebeğim. Ha, kimi buldu acaba?
Ada git.
Anne üstü gel.
Bilge bana yardım edecek. Heh.
Anne üst kata gel. Buradayım.
Geldim aşkım.
Karşındayım. Karşındayım. Öbür tarafa geç.
Karşı tarafta mısın? Bakayım, gidiyorum.
Evet buradayım.
Geliyorum. Geliyorum kızım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum bir kuşum. Heh. Evet geldim.
Anne burada birisi vardı, kaçtı.
Heh. Aa, dışarı kaçtıysa haksızlık. Bakayım şurada biri varsa.
Spor odasında mı?
Canım anne, şu anda soğuksun bana.
Spor odasına bakalım. Aha, harbiden biri var burada. Aa, harbiden biri var burada Bilge. Dur bakalım şurada.
Seninle sıcak soğuk oynayacağız.
Tamam. Gel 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 Bilge. Spor odasına bakalım. Buralara giriliyor mu? Bakayım şuraya.
Aa, bulduk.
Bakın canım arkadaşlarım,
Bulduk. Bulduk.
Buldum.
gelin.
Bulduk.
Bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Bu kimmiş?
Ha, çok güzel.
Aha Ceren'miş. Aa bir de gece kaldı arkadaşlar. Gerçekten de iyi buldum ha.
Hadi sıcak soğuk oynayalım.
Ece'yi de bulursam tamamdır.
Ama
Ama
Hadi sıcak
ben
biraz daha
soğuk oynayalım.
ben buldum onu.
bekleyeceğiz.
Ama ben buldum ilk.
Ben buldum. Bilge yardım etti evet. Ceren ama Ceren'e Bilge yardım etti.
Soğuk.
Çok teşekkürler Bilge. Bakayım.
Soğuk.
Ana hiç kimse şey odasına girmemiş. Sauna odasına.
Soğuk.
Bakayım. Sauna odasında kimse yok. Tamam.
Soğuk.
Soğuk. Biz şeydeyiz. Bizi görmüyor Ece.
Buz, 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 buz.
Ben Ceren buradayım yazmış zaten. <laughs> Allah. Hemen orta alana gelelim. Bakalım sıcaklaştık mı?
Arkadaşlar belli ediyorsunuz. Gidin bakın, annemin bulmasını istiyorum.
Neredeler? Arkadaşlar belli edin.
Sıcaklaştı, ılıklaştı.
Nerede?
Bak belli etmeyin.
Ha burada mı?
Sıcak.
Abla beni de söyle.
Burada mı Ece?
Sıcak. Anne soğuklaştın.
Aa Ece burada arkadaşlar. Burada bir yerde.
Aha,
Sıcak.
Nasıl görmüyoruz?
orada bir şey mi gördüm?
Nasıl görmüyoruz?
<laughs> Hayır, soğuk, ılıksın.
Tepemizde mi?
Sıcıyorsun.
Allah Allah.
Çok sıcıyorsun. Sıcıyorsun. Sıcıyorsun.
Şunun içine mi saklandın? Ay seni cadı seni.
<laughs> Arkadaşlar çok iyiydi.
Neredesiniz?
Seni cadı seni.
Ben kazandım.
Neredesiniz?
O sandalyeyle oturduğumuz yerdeyiz. Sandalyeyle oturduğumuz yerdeyiz Bilge gel.
<laughs>
Haydi bakalım Ece hoş gel.
Bir tane arkadaşım props'u beni kurtardı.
Nereye saklandın abla?
Buraya böyle şey koymuşlardı.
Evet.
Ben de içine girdim onun.
Çok güzel saklanmış. Hadi veda edelim burada. Toplanın arkadaşlar gelin.
Hadi arkadaşlar o zaman veda edelim.
Ama ama ben de yapabilir miyim? Ben de bir sayayım.
Bir sonraki
Lütfen.
Sen de bir sonraki bölümde.
bölümde bebeğim.
Ya.
Hadi arkadaşlar o zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Haydi.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.